Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hacer. 25 Eylül bim kataloğu çıktı. Emsan ürünleriyle dolu. Hep birlikte indirim vaktinde tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel ürünler var. İlk olarak Emsan'dan 26 santim çelik derin tencere gelecek 109 lira. 70 santim çapında ahşap yer sofrası da 25 Eylül'de BİM marketlere geliyor 49,90. Fakir'den de ipli doğrayıcı gelecek 500 mililitre hacimli bir ürün. Fiyatı 49,90. Yine Emsan'dan iki parça cam saklama kabı var. Biri 1000 mililitre, diğeri 1500 mililitre. İkisinin fiyatı 49,90. Beğendiğiniz ve beklediğiniz ürünleri de yorumlara yazın arkadaşlar. 25 Eylül'de BİM Market'e Emsan'dan 7 parça marmo granit set gelecek arkadaşlar. Set içerisinde 20 ve 26 santim 2 tane tencere, 2 kapak, bir tane 20 santim sahan, 26 santim tava ve 30 santim dikdörtgen tepsi var. Toplam fiyat 379 lira. Rakle'den konseptli meşrubat bardakları olacak. 570 cc desenli bardaklar. Her biri 7,95. Emsan Yıldız kek kalıbı 64,90. Farklı model ve renk seçenekleriyle karma silikon kek kalıpları olacak 12,90. Yine Emsan'dan 28 santim çelik pilav tenceresi 109 lira. Kaydırmaz melamin yuvarlak tepsiler var Naturalav markasından 36 santim çapında. Her biri 16,90. Yine Emsan'dan 7 parça standlı cam baharat seti var. 6 tane cam baharatlık bir de metal standtan oluşuyor 89,90. İkili toprak oval güveç var. İçleri sırlı normal toprak fırın kabı 14,90. Emsan'dan 24 santim çelik süzgeç var. Silikon kaydırmaz ayakları var. Güzel bir ürün 89,90. Emsan'dan bir de servis seti gelecek. 5 parçadan oluşuyor. Kevgir, kepçe, servis kaşığı, spatula, spagetti kepçesi 59,90. Emsan'dan iki parça cam tuzluk biberlik takımı var. Oldukça şık ürünler 24,90. Fakir Express Türk kahvesi makinesi gelecek. 535 watt gücünde kahve ölçü kaşığı içinde. Fiyatı da 259 lira. 95 cc her biri arkadaşlar. Altılı kahve yanı su bardağı takımı Love markasından gelecek 9,95. Paşabahçe'den de üçlü gala meşrubat bardağı takımı gelecek 9,95. Üçlü su bardağı var Gala Paşabahçe'den 9,95.
Naturalav'dan bambu standlı ve tabaklı fincan seti var arkadaşlar. Altılı bir takım. 6 porselen fincan, 6 bambu tabak, bir de bambu standtan oluşuyor. 99,90. Bim marketleri 25 Eylül'de gelecek. Emsan ve mutfak ürünleri bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.